Merhaba. otuz Ağustos iki bin yirmi üç. Burası Urla İskele. Bu da Türk pop müziğinin en değerli müzisyenlerinden sanatçı Tanju Okan'ın heykeli. Burada iki tane var. Bir tanesi ayakta, denizin başında. Bir tanesi de böyle arkadaş gibi, kardeş gibi. Bunun yanındayız. Kendisini saygıyla anıyoruz. Unutulmaz eserleri var, dinliyoruz. Bütün dostları, arkadaşları, değerli insanları tatile çıktıklarında buraya uğramalarını ve burada Tanju Okan heykelinin yanında aynen bu şekilde gülerek, muhabbetle, sohbetle, tatlı dille bir çekim yapmalarını isterim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hoşçakalın.